Merhaba Gözcü T V izleyenleri. Bugünkü bültenimizde Türkiye'den son dakika, ekonomi haberleri, piyasa analizleri ve iş dünyasındaki önemli gelişmeler sizlerle. Ekonomiyi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ekonomi haberlerimiz başlıyor. Küresel ticaretteki gerilimler ve jeopolitik riskler altın fiyatlarını yükseltiyor. Ons altın iki bin dokuz yüz dolar seviyesini aşarak güne başladı, gram altın ise üç bin üç yüz doksan altı T L'den işlem görüyor. Öte yandan bankalar iki bin yirmi beş yılı için büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Altın günün ilk işlemlerinde yüzde sıfır virgül dört artışla iki bin dokuz yüz on dolara yükseldi. Gram altın üç bin üç yüz doksan altı Türk lirasından el değiştirdi. Çeyrek altın ise beş bin beş yüz seksen dört Türk lirasından fiyatlandı. Ünlü süt markası Teksüt'ün Antep Peyniri adıyla sattığı ürünün taklit olduğu belirlendi. Markaya, ürünü coğrafi işaret tesciline uygun üretmediği ve yanıltıcı tanıtım yaptığı gerekçesiyle altı yüz bin lira idari para cezası kesti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Wali Petrol Limited şirketine Erzincan'da iki sahada petrol arama ruhsatı verdi. Ruhsat on dört bin sekiz yüz altmış sekiz ve on dört bin sekiz yüz altmış dört hektar alanı kapsıyor ve beş yıl süreyle geçerli olacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü, MAPEG, Wali Petrol Limited şirketine Erzincan'da bulunan iki sahada petrol arama ruhsatı verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, İstanbul Finans Merkezi'ndeki Halkbank Genel Müdürlüğü'nde düzenlenen Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması ödül törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, TÜİK verilerine göre iki bin on dört yılında yüzde yirmi altılarda olan kadın istihdam oranı, iki bin yirmi dört Aralık ayı itibarıyla yüzde otuz bir virgül altıya yükselmiştir. iki bin yirmi sekiz yılında bu oranı yüzde otuz altı virgül ikiye yükseltmeyi hedefliyoruz. Hep birlikte başaracağız ifadelerini kullandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapılan denetimlerde, Bandırma gübre fabrikalarının emisyon salınımında ciddi uygunsuzluklar tespit edildi. Daha önce faaliyetleri durdurulan fabrikaya çevreyi kirletmeye devam ettiği gerekçesiyle bir milyon üç yüz otuz yedi bin üç yüz elli dört T L ceza kesildi. Fabrika müsilaj krizi döneminde Marmara Denizi'ne saldığı atıklarla gündeme gelmişti. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Asya Altyapı Yatırım Bankası'ndan, Türkiye'deki kamu projeleri için iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi yılı arasında yaklaşık beş milyar dolarlık finansman sağlandığını açıkladı. İmzalanan mutabakat zaptı ile sürdürülebilir kalkınma odaklı projeler desteklenecek.
Edirne'de hamsi fiyatlarının iki yüz elli liradan yüz liraya düşmesiyle birlikte balık tezgahlarında yoğunluk yaşandı. Vatandaşlar kasalarca hamsi almak için sıraya girerken balıkçıların satışları hızla arttı. Edirne'de fiyatı düşen hamsi tezgahları şenlendirdi. Kilosunun yüz liradan satıldığını duyan vatandaşlar sıraya girdi. Kasalar dolusu hamsi kısa sürede tükendi. Havaların soğuması ve denizlerde balığın bollaşması ile birlikte Edirne'deki balık satıcılarında hamsinin kilosu yüz liraya kadar düştü.